Herkese selam arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Size 5+1 ebeveyn banyolu ayrı mutfaklı bir villa tanıtacağım. Villamız müstakil girişli, müstakil havuzlu Hisar Mahallesi'ndeyiz. Merkeze, alışveriş yerlerine yakın bir konumdayız. 5+1 dediğim gibi lüks bir villa. Villamızın güzel kısmı havuzumuzun müstakil girişimizin müstakil ve yola cepheli olması. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Şimdi villamızın ayrıntılı video kısmına geçelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Villamıza giriş yapıyoruz. Villamıza giriş yapar yapmaz hemen sağ tarafta müstakil havuzumuz bulunmakta. Hemen şöyle dış cepheden 5+1 villamızı göstermek istiyorum. Hemen şöyle havuz alanını göstereyim. Ve çelik kapısına doğru gidelim. 5+1 ebeveyn banyolu mükemmel bir villadan bahsedeceğim. Çelik kapıdan giriş yapar yapmaz hemen sol tarafta ayrı mutfağımız bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel renk tonlarıyla dizayn edilmiş mutfak alanımız, mutfak dolabımız. Ayrı mutfak olması mükemmel bir şey bence. Bütün kapılarımız, pencerelerimiz otomatik panjurlu. Hemen şöyle mutfak dolabını tanıtmak istiyorum. Ankastre fırın yerimiz, hemen yanında bulaşık makinesi, üstünde lavabomuz ve çaprazında buzdolabını koyabileceğimiz bir alan. Tekrardan geniş açıyla göstereyim mutfak alanını. Ve bu alandan hemen salon alanına geçiş yapalım. Salon alanı da gayet geniş metrekarelere sahip. Görmüş olduğunuz gibi havuz kısmına bakan cephemiz iki tane boydan boya sürgülü kapılarımızdan oluşmakta. Yerlerimiz 60'a 120 fayanslardan. Hemen karşı kısımda televizyon ünitemiz bulunmakta. Gayet şık bir şekilde dizayn edilmiş televizyon ünitemiz. Tekrardan şu açıdan geniş açıyla salon alanını göstermek istiyorum. Burası sadece salon arkadaşlar. Gayet geniş metrekarelere sahip. Bu alandan havuz alanını tekrardan göstereyim. Bahsetmiştim. Pencerelerimiz, kapılarımız komple otomatik panjurlu. Alt katta salon, ayrı mutfak ve bir adet WC'miz bulunmakta. Hemen WC kısmını göstermek istiyorum. Gayet geniş metrekarelere sahip bir WC alanı. Bu kısımdan hemen alt kısmına inmek istiyorum. Alt kısımda ne var? Alt kısımda kapalı otoparka çıkan bir kapımız bulunmakta. Merdivenlerimiz gayet geniş metrekarelere sahip.
Görmüş olduğunuz gibi bu kapıdan hemen kapalı otopark alanına çıkıyoruz. Burası depo olarak kullanılan bir kısım. Bu kısımdan da kapalı otopark kısmına çıkmış oluyoruz. Şimdi bir üst kata çıkalım. Kapalı otoparkımızı gösterdik. Ayrı mutfağımızı gösterdik. Salon, bir adet WC. Bir üst katta ise, birinci katta ise 3 adet odamız bulunmakta. Odalarımız gayet geniş metrekarelere sahip. Ebeveyn banyosu bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi merdivenler gayet şık bir şekilde dizayn edilmiş, gayet geniş. Bir kişinin rahat bir şekilde inip çıkabileceği boyutlara sahip. Işıklandırmalarımız mükemmel. Hemen birinci katta çıkar çıkmaz sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi birinci odamız bulunmakta. Gayet kullanışlı, iki kişilik yatak ve elbise dolabının rahat bir şekilde sığacağı boyutlara sahip. Hemen sol yaptığımız takdirde ortak kullanım banyo WC alanı görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Ve hemen buradan ebeveyn banyolu yatak odamıza geçiyoruz. Hemen ebeveyn banyosunu göstereyim. Daha sonra odamızı göstermek istiyorum. Çok geniş metrekarelere sahip bir oda ve bu odanın havuz kısmına bakan görmüş olduğunuz gibi bir de balkon alanı var. Havuz kısmını üst kısımdan da göstermek istiyorum. Hemen üçüncü odamıza doğru çıkalım. Bu odayı tekrardan bir göstereyim. Yerlerimiz parke, odalarda kapılarımız beyaz, çerçeveler ahşap. Görmüş olduğunuz gibi kulpları gümüş. Hemen bu kısımdan üçüncü odamıza doğru gidelim. Üçüncü odamız da gayet geniş. Yani bu villadaki bütün odalar çok kullanışlı. İdeal boyutlara sahip. Mobilyalarınızı koyarken hiç zorlanmayacağınız metrekarelerde odalar arkadaşlar. Hemen bu kısımdan üst kısma geçelim. Üst kısımda da bir adet banyomuz, bir adet odamız ve teras alanımız bulunmakta. Merdivenlerden çıkar çıkmaz hemen karşı tarafımızda görmüş olduğunuz gibi ortak kullanım banyo WC var. Üst kısımda bir oda var demiştim. Çok pardon. Üst kısımda teras katında iki adet odamız görmüş olduğunuz gibi ve bir de teras alanımız var. Bu da 5. odamız. 5. odamızdan teras alanına çıkan sürgülü bir kapımız bulunmakta. Fakat koridor aracılığıyla da görmüş olduğunuz gibi koridordan da teras alanına çıkılan bir kapımız bulunmakta. Teras alanının şu an için üst kısmı kapatılmış, açılmamış durumda. Fakat müteahhit bu kısmı, terasın üst kısmını açtıktan sonra teslim edecektir. Bunun da garantisini verelim. Merdivenleri tekrardan göstermek istiyorum. Hisar Mahallesi'nde çok güzel bir villa tanıttık. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Kafanızda soru işareti varsa lütfen benimle iletişime geçin. Villayı beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz benimle iletişime geçin. Pazarlık payımız var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.